Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber TikTok videoları izleyeceğiz arkadaşlar. Bu tarz videomda gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yanımda kim var? Abim var arkadaşlar. Bu sefer yalnız değilim. Ee, istiyorsanız videoya geçelim arkadaşlar. Hemen.
Çok küçük. Tamam öyle ya.
Evet arkadaşlar, videomuza başlattık.
Hmm. Çok güzel olmuş.
He.
Bakarken de şöyle.
Çok güzel olmuş arkadaşlar bu. Buna bakalım. Ee, bu arabaya oturdu.
Tamam.
O kız da böyle sildi orayı. Oturdu.
Tamam. Git diyorsan.
Oha. Çok güzel olmuş. Oradaki adam arkadaşlar durmuş böyle.
Üf.
Of, çok
Efsane olmuş bu. Evet, bacımın babacığı. Tamam. <laughs>
çok güzel olmuş.
Hmm.
Çok güzel olmuş.
Başka bir şey yok.
Çok güzel olmuş yani.
Bizim yolumuz yokuşsa, en zoru da bu olsa, sen benimsin, ben de ben de senin.
Kız bir şey anlamadı galiba.
Sadece baktı.
Furkan Yıldırım. Ha.
Anladım arkadaşlar.
Yo çık. Ne? Fake olmuş. Her şeyini çalıyorlar. Sonra adam geliyor onun her şeyini veriyor. Hmm.
Arkadaki adam böyle durmuş.
O ona yakışıyor.
Oo.
Oha. Çok güzel olmuş video.
Çok güzel kelimesinden geç ya, vazgeçer.
Hiçbir şey anlamıyorum. Arkadaşlar bir saniye gidip geliyoruz. Evet arkadaşlar, kardeşim geldi, kafa, kapı, kapıya böyle dalandı. Çıkarttı, kapıyı kilitledik. Şimdi videomuza kaldığımız yerden devam edelim.
Evet. <clears throat>
Bismillah.
Kız bayağı korktu ha.
Sen demedin mi lan bir daha bu kıyafeti giymeyeceksin diye ha? Hayırdır lan kadını el kaldırıyorsun?
<laughs> Bir daha yine baksana. Neyse boşver. Ona yumruk vurdu. Oo.
Çok sert girmiş ya.
Ben derim de dinleme içimden, söylerim o zaman.
Taş kağıt makas yapıyorlar. Vuruyor. Vuruyor. <laughs> Çok güzel olmuş.
Vururmuş ya. Ee, bu ne?
Oo.
Oo, nerede? Ne oluyor öyle? Şşt, yavaş.
<laughs> on sekizden ona vuruyor, o da ona vuruyor.
Arkadaşlar bir dahaki videomuzda Doğanay Oğuz'un videolarını izlememizi istiyorsanız otuz like gel gel gelmesi lazım arkadaşlar.
O biraz çok değil.
He.
Elimizi sıkamayan canımızı sıkacakmış.
Onun canını sıkmıyor.
Biz bunu arkadaşlarla oturup çok güldük. Arkadaşlarla oturup gülmüşsünüz ama son gülen iyi güler, haberiniz olsun.
Aa, çektiğinde koydu gitti.
Gelme yolum göz gözle Allah'ım dayanamam.
<laughs>
Seni gidi.
Ne yaptı? Oo. Hiçbir şey anlamadım Allah çok. Arkadaşlar benim de TikTok'um var.
Atarlı semtlerin giderli çocuklarısınız ama galiba yeni duş almışsınız.
Şuralardan bir yerlere koyacağız onu.
Ortalık dalin kokuyor.
İkimizin de var.
Bir köşede görmesen de varlar.
Böyle bir şeyler yapıyorlar, anlamadım. O, o vurdu, o kaçtı şerefsiz.
<laughs> O da onu deneyecekti, yapmadı. Son anda vazgeçti. O sakat olduğu için bir şey yapmıyor.
Bir şey soracağım sana.
Tabii, dinliyorum.
Beni ne kadar seviyorsun?
Senin beni sevdiğin kadar.
O zaman hiç sevmiyorsun.
Var mı senden hala önümde duvarlar, tipe baktım hala.
Ha, böyle başını kaşırsın işte.
Sen sen sen. Arkadaşlar yakında ben de bir tane kanal açacağım.
Arkadaşlar Eymen'le Hasan'ın da şeyini koyacağım arkadaşlar, TikTok'unu.
Onu da şu yana koyacağız. Bir tanesi buraya, öbürsünü buraya.
He. Tamam tamam, onu ben aşağı veya linke koyarım gene. He, takılmadılar. Sinan Dursun.
Konuşma lan, konuşma. Öldün mü lan, öldün mü? Ölmedim lan, anca bunu oğlum.
<laughs> Çok komik olmuş.
<laughs> Ölmedim lan, ölmedim.
Arkadaşlar bir de kuzenimizin kanal e, TikTok'unu da koyacağız, Furkan. Herkesin TikTok'una takip edin, beğenin yani ya.
Yanarım yanarım aşk ile.
Tövbe estağfurullah. Kızım sen ne yaptın? Ekmeğe mi bastın?
<laughs>
<laughs>
Bir saniye arkadaşlar.
He?
Evet arkadaşlar, tekrar geldik. Ufak kesintiler olabiliyor. Özür dileriz. Şimdi izleyelim.
Nasıl? Lan çok karanlık gözüküyor lan.
Hamza Ak. Tövbe tövbe, ne oluyor orada? Kız da şaşırdı ha.
Denize yakamoz gece yere göğe aya beni sor. Saçıma ak düşsün içime koş. Jujex bebeğim. Bastın da yarama
<laughs>
Çok tatlı olmuş.
basma dedim. Dönmek.
Yok asla dedim.
Adem.
Şahin. Oo.
Oha!
Fena koydu.
Sinirli galiba.
Bir şey olmasın o gülen.
Evet, Elacı Bey. Oba. Şerefsiz.
Efsane olmuş.
Celalet çıktı. Muratcan Tekin. He, ben bunu TikTok'ta izledim, çok güzel olmuş.
En güzeli de bu olmuş neredeyse ya.
Oğlum bir sus ya.
Ağlarım sen.
Aha geldi. <laughs> Ha, elbiseyi alayım derken adam aldı. Tam tersi oldu. Özür dilerim. İyi idare eder.
Oğlum böyle daha karanlık gözüküyor.
Ha, beni bırakma diyor, gitme diyor. Başka bir şey demiyor. Çok güzel olmuş bu. Evet, buradan kanalıma abone, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Seviliyorsunuz diye şey yapmış. Evet, şunu bir beşten okuyun arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Bu tarz videoların da gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. otuz like gelirse Doğanay Oğuz'un videolarına da bakacağız, tepki göstereceğiz yani. Bu güzel, şu güzel, bu olmamış, bu olmamış diyeceğiz. Ee, video atmayı ve e, e, aksattım biraz. Çünkü Wi-Fi'miz yok arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Ee, yeni evimizde ilk video oldu. Arkadaşlar ikinci eve geçtik, geçeceğiz yani.
İkinci eve geçeceğiz. Yeni taşınıyoruz.
Üçüncü, üçüncü eve geçeceğiz arkadaşlar, taşınıyoruz. Orada çok güzel bir anılarımız olacak. Bir sürü de video gelecek.
Orada çok güzel videolar gelecek.
Arkadaşlar yazın da sahile gideceğiz. Mangala falan filan gideceğiz. Van öyle bir yermiş. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Şuradan kanala abone ol, kanala abone ol ve like atmayı unutma. Hepinizi seviyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.